Etkisi altına giriyor. Özellikle Balkanlar üzerinden gelen soğuk ve yağışlı hava ülkemiz genelinde etkili olacak. Doğu Akdeniz, İç Anadolu'nun güney ve doğusu, Karadeniz yağmur ve karla karışık yağmur şeklinde gerçekleşecek. Hava sıcaklığı ise yeni gelen sistemle birlikte ülke genelinde sekiz ila on beş derece azalacak. Bu da yağışın cinsinin genellikle karla karışık yağmur ve kar şeklinde bize yüzünü gösterecek. E, yarına baktığımızda Marmara, e, İç Ege, Batı Akdeniz'in iç kesimleri, Karadeniz'in iç kesimleri, iç ve doğu kesimlerde karla karışık yağmur ve kar şeklinde yağışları göreceğiz. Özellikle yarın Doğu Akdeniz, İç Anadolu'nun güney ve doğusu, Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'nun batısında yağışlar kuvvetli olacak. Kıyı kesimlerde kuvvetli yağmur ve karla karışık yağmur, iç kesimlerde ise kuvvetli kar şeklinde kendini gösterecek. Bu yeni gelen sistemle birlikte batı kesimlerde kuzeyli yönlerden, doğu kesimlerde ise güneyli yönlerden rüzgar fırtına şeklinde esecek. E, yine fırtınaya karşı da tedbirli olunmalı. Özellikle doğu kesimlerde rüzgar saatte zamanla hızını yüz kilometre bölü saate geçebilir. Perşembe günüyle devam edecek olursak bu yağışlı sistem kuzey iç ve doğu kesimlerde kendini gösterecek. Perşembe günü özellikle Doğu Karadeniz'in kıyı kesimlerinde yağışlar kuvvetli olacak. Cuma günü ise Batı Karadeniz ile Doğu Karadeniz'in doğusu ve Doğu Anadolu'nun doğusunda yağışları göreceğiz. Batı kesimlerde yağmur, doğu kesimlerde ise kar şeklinde yağışlar alacağız. Cuma günü Iğdır, Van, Hakkari hattında ise yağışlar kuvvetli kar şeklinde olacak. Çarşamba, Perşembe, Cuma günü ülke genelinde Marmara'da, kıyı kesimlerde e, hafif, iç kesimlerde ise kuvvetli zirai don olayına karşı çiftçilerimizi uyarmak isteriz. E, Bunun yanında ise yarın yine Doğu Akdeniz, İç Anadolu'nun güney ve doğusu, Karadeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'nun batısında kuvvetli yağış var. E, Yağmur ve sağanak şeklinde olan yağışlarda sel, su baskını, yıldırım gibi olumsuzluklar, kuvvetli kar yağışının olduğu iç kesimlerde ise İç Anadolu'nun güney ve doğusu, Karadeniz'in iç kesimleri ve doğu kesimlerde buzlanma ve don olayına karşı e, tedbirli olunmalı. Yine doğu kesimlerde çığ riski devam ediyor. Çığ riskine karşı vatandaşlarımızı uyarmak isteriz. E, bunun yanında ise e, güney kesimlerde, Güneydoğu Anadolu'da toz taşınımı söz konusu. Yine toz taşınımına karşı da vatandaşlarımızın e, tedbirli olmasını istemekteyiz. Deprem bölgesine baktığımızda salı ve çarşamba günü deprem bölgesinde yağışlar kendini gösterecek. Genellikle yağmur ve sağanak şeklinde yağış olacak. Özellikle bugüne baktığımızda Adana ve Osmaniye'nin kuzeyi, Kahramanmaraş'ın batısında yağışlar kuvvetli olacak. E, çarşamba günüyle devam edecek olursak çarşamba günü de yine Adana'nın kuzeyi, Osmaniye, Kahramanmaraş Ve Hatay'ın batı kesimlerinde yağışlar kuvvetli olacak. Bugün yani salı ve çarşamba günü deprem bölgesinde güneyli yönlerden rüzgar fırtına şeklinde esecek. Salı günü kırk ila altmış, yer yer yetmiş kilometre bölü saate çıkaracak hızını. Çarşamba günü de yine yer yer seksen kilometre bölü saate rüzgarın hızını çıkarmasını bekliyoruz. Özellikle Hatay ve Osmaniye çevrelerinde ise rüzgar saatte zamanla hızını çarşamba günü doksan kilometre bölü saate çıkarabilir. Ağaç devrilmesi, çatı uçması, çadır devrilmesi gibi olumsuzluklara karşı e, vatandaşlarımızın e, dikkatli ve tedbirli olmasını istemekteyiz.